Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte neredeyiz? Erzurum ili Tortum ilçesine bağlı Bağbaşı beldesindeyiz. Arkamdaki kiliseyi, manastırı görebiliyorsunuz. Manastır ismi Haho Kilisesi, Haho Kilisesi diye geçiyor. dokuz yüz yetmiş sekiz bin bir yılları arasında Meryem Ana'ya e, hitap edildiği söyleniyor. Şimdi sizle birlikte şöyle bir kiliseye doğru geçelim istiyoruz. Hep birlikte tarihini sizle birlikte inceleyelim istiyoruz. Hadi buyurun.
Haho Kilisesi, Taş Cami Erzurum'dayız. Tortum ilçesine bağlı Bağbaşı beldesindedir. Meryem Ana Kilisesi olarak bilinen yapı, Bagratlı Kralı üçüncü David tarafından dokuz yüz yetmiş altı bin bir yılları arasında yaptırılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda camiye dönüştürülen yapı Taş Cami ismini almıştır. Yapı, kapalı Yunan haçı ile bazilika planının birleşmesi ile meydana gelmiştir.
Arkadaşlar işte kilisenin tarihini gördünüz, yapılışını gördünüz. O kadar güzel bir işçilikle taşlar konulmuş ki o zamanki şartlarda inanır mısınız? Şöyle duvara size yakından bir göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın istiyorum. Bakın arkadaşlar, taşların büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Genişliğini. Hepsi simetri bir şekilde oluşturulmuş ve konulmuş. Muazzam bir işçilik. Şurada ise bacaların köşe noktaları, bizim e, su gidiş noktası dediğimiz yerlerde ise ayrı bir işçilik kullanılmış. Taşlar bu şekilde oyularak köşe noktası oluşturulmuş. Diyorum o zamanki şartlarda insanların elinde bir e, taş ocağı atölyesi vesaire yok. Ama o zamanki şartlarda insanlar işte bu işçilikle, bu kaliteyle böyle bir tarih bırakmışlar.
Evet, arkamda görmüş olduğunuz kiliseden bahsettiğim gibi yapısı çok farklı. Şöyle arkamda bir taş var. Bir taş sütun var. Sütunu görebiliyorsanız sütun tamamen bir kayanın oluş, e, kayanın oyulmasından oluşturulmuş. Şöyle alttan göstermek istiyorum size. Bu bir bildiğiniz kocaman bir kaya. Ama o zamanki şartlardaki ustalıklarla bu kaya tamamen şekillendirilerek çok da büyük bir kaya. Buranın su gidiş noktası ayarlanmış. Yani muazzam bir işçilik. Yani bakıyorum, alttan da bakıyorum. Alttaki taşla birleşik. Kocamanca bir kaya. Bu kayayı e, o zamanki şartlarda nasıl koydular, nasıl işlediler bilmiyoruz. Ama işçilik gerçekten çok güzel. Şimdi ilerliyoruz hep birlikte. Kiliseyi gezerken alt tarafta bir nokta tespit ettik. E, tam olarak ne amaçla kullandığını bilim, bilmiyoruz. Yalnız motifleri gerçekten çok güzel, işçiliği gerçekten çok güzel. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu taşların üzerinde e, dalga motifleri verilmiş. Motiflerin iç tarafında ise bir e, kolon var. Bu kolon motiflere eşleştirilmiş. O kadar güzel bir işçiliği var ki, o kadar simetri bir şekilde yapılmış ki hiçbir taş diğer taşa baktığınız zaman sırıtmıyor. Açılar çok güzel ayarlanmış. Kolon şeklinde dizayn yapılmış. İç tarafındaki şu bölmeler muazzam. Gerçekten işçiliğe ben hayran kaldım. Sizlerin de gelip burayı görmesini istiyorum. Bir de şöyle bir pencere yapılmış. Pencereyi de şöyle bir size anlatmak istiyorum. Pencerenin üst tarafındaki kolon çok güzel. Ayrı ayrı motifler konulmuş. Buradaki motifle buradaki motif bir değil. Aynı zamanda pencerenin iç tarafında bulunan bir katmana da güzel bir motif konulmuş ama zamanla e, buralar yıpranmış. Şu işçiliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu taşı oyan kişi nasıl bir ustaysa tamamen döngü motifler verilmiş. O zamanki şartlarda geometri vesaire yok. Ama bunu yapan usta gerçekten muazzam bir işçilik yapmış. Sonrasında ise burası içeride gördüğüm kadarıyla odunluk olarak kullanılıyor. E, pencerenin önünü taş koyarak kapatılmış, tahrip edilmiş. Diğer tarafta da diğer sütundan aksine farklı bir motifle, farklı bir motifle içe doğru dizayn edilerek iç tarafa sütun konulmuş. Şöyle bir bakın istiyorum arkadaşlar. Muazzam.
Yapının içerisindeki kabartmalarda aslan, boğa, kartal, grifon gibi figürlere geniş yer verilmiştir.
Kilisenin giriş noktasındayız. Bu kilise yakın zamanda camiye çevrildi. İçeride ibadet yapılıyor ama şu an kilitli. Ee, eğer ezan vaktine denk getirebilirsek inşallah e, burayı da size göstereceğiz, tanıtacağız. Kilisenin şöyle de bir özelliği var. Üst taraftaki kartal motifini görebiliyorsunuz. Çok güzel yapılmış. Bu zamana kadar ayakta durmuş, hiç bozulmamış. Bozulma da imkanı da olmamış. Kartalın şöyle bir özelliği var. Kartalın pençelerinde keçi var. Keçiyi aldığı gösteriliyor. Tabii bu ne anlama geliyor bilmiyoruz. O zamanki şartlarda, o zamanki tarihte ne anlama geliyor? Kartal motifinin e, yaşayan bir medeniyete ait bir simge mi? Yoksa avcılıkla ilgili bir simge mi? Onu bilmiyoruz. Ama motif gerçekten çok güzel. Günümüze kadar gelmiş. Her şeyiyle belli. Keçi ayaklara tuttuğu belli. Ve devam ediyoruz.
Ayrıca iç mekanın duvarları ve özellikle apsis, İncil'den alınma sahneleri içeren ve Hazreti İsa ile Meryem'i tasvir eden fresklere yer verilmiştir. Kilisenin apsis bölümünün üzeri kule şeklinde yükselmiştir. Yapının içerisine uzun kenarların ortasındaki yuvarlak kemerli bir kapıdan girilmektedir.
Evet, kiliseyi gezerken kilisenin arka tarafında e, bir böyle ambara benzer bir nokta bulduk. Ama e, bakımsız, yıkılmış. İç tarafında da böyle yıkılan taşları vesaire görebiliyorsunuz. Ama inanın ki işçiliği çok güzel. Şimdi içeriye doğru sizle birlikte giriyoruz. Evet, bulunduğumuz noktada kemerler yapılmış.
Tabii bir kapı vesaire göremedik. Muhtemelen giriş noktası ya ön taraf veya da arka taraf. Ama gerçekten çok güzel. Kemerleri görebiliyorsunuz. Muazzam bir işçilik var. İşte arkadaşlar, yaşayan tarih bu. Eskiden burada yaşayan insanlar muazzam bir işçilikle buraları inşa etmişler. Alt, şurada da bir kapı tarzı bir şey var. Sonrasında kapatılmış. Öyle tahmin ediyorum ki uçtuğundan dolayı. Ama gerçekten görseli ve bize kattığı o tarihin kokusu burnumuzda. Evet. Kilisenin bulunduğumuz noktada bir taşa denk geldik. Taşta şöyle bir özellik var. Size onu da anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu taşın üzeri nokta nokta delikler var. Ne amaç için kullanıldığını bilmiyoruz. Muhtemelen buğda dövmek veyahut da e, farklı bir amaç için kullanıldığı kesin. Çünkü her tarafında bir delik var. Bunlara suyun oluşturma şansı yok. E, o zamanki şartlarda muhtemelen farklı bir amaç için yapılmış ve üzerlerine nokta nokta delikler açılmış. Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'ndan bugünlük bu kadar. Bugün sizlerle birlikte neler yaptık? Ee, Erzurum, Tortum, Bağbaşı beldesinde bulunan Meryem Ana Kilisesi'ni sizle birlikte gezdik, sizle birlikte tanımaya çalıştık. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, yorum yapmayı ve önermeyi lütfen unutmayınız. Bizimle kalınız, mutlu kalınız diyoruz. Herkese kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.